Öncelikle iyi yayınlar. Geçen seneki Ozan'la bence bu seneki Ozan arasında yani düşünce olarak, çalışma olarak hiçbir fark yok. Tek fark daha düzenli, daha tanıdığım bir lige geçtim ve etrafımda bana güvenen insanlar var ve iyi de başladık sezona. Onun için sonuçlar da gelince kendimi çok iyi bir ortamda buldum ve iyi performans sergilemeye başladım. İnşallah böyle devam eder.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Önceliklerin için başarılar Ozan. Ozan, Almanya konusunda aslında biraz daha hani altını çizersek iki kez haftanın oyuncusu seçildin, ayın oyuncusu seçildin kulübünde. Şu an Bayern Münih'in önünde ligde yer alıyorsunuz. Almanya biraz daha sana yarıyor diyebilir miyiz? Bir de yarınki maçlarla ilgili, yarın ve sonraki maçla ilgili görüşünü alabilir miyiz? Milli takımın hedefleri neler olacak?
Teşekkür ederim abi öncelikle. Evet, iki golle başladım. Güzel galibiyetlerle başladık sezona da. Çünkü iyi bir hazırlık dönemi geçirdim en başta takımla beraber ve Hoffenheim'da gerçekten söylediğim gibi bana güvenen, benim iyi bir futbolcu olduğuma güvenen insanlar var. Bu beni ekstra motive etti. Almanya Ligi özelinde ise evet benim oyun stilime uygun bir lig olduğunu düşünüyorum. Onun için de adaptasyon sorunu zaten çekmedim. Ve iyi bir şekilde sezona girdik. İnşallah böyle geçer ve sezonu üst sıralarda tamamlarız. Maçlara gelecek olursak zaten ilk 4 maçı kazanmıştık gol yemeden. İnşallah bu iki maçı da en iyi şekilde gol yemeden kazanırız. Ve bu grup, yani bu gruba nasıl diyeyim, bu gruba layık olmadığımızı gösteririz. Yani B grubuna çıkarız inşallah ve ardından da inşallah A grubu gelir. Heyecanlıyız. İyi hazırlandık. İnşallah yarın güzel bir galibiyetle bunun meyvelerini toplarız. Ya zaten öncelikle daha grup açıklanır açıklanmaz hocamız 6 tane galibiyet almamız lazım ve gol yemeden lider olarak tamamlamamız lazım demişti bize. Hedefimizi böyle koymuştuk yani. Çok şükür 4 maçımızda bu hedefimize ulaştık. 2 tane maç kaldı şimdi. Yani tabii ki savunma oyuncusu olarak gol yemeden kazanmak her zaman ilk önceliğimiz, yani savunma yapmak. Bu ekstra bir sorumluluk yüklemiyor bize. Tam tersine güzel bir motivasyon sağlıyor yani. Gol yemeden bitirince ekstra bir gurur kaynağı oluyor bizim için de savunma oyuncuları olarak. En iyi şekilde hazırlanacağız ve inşallah bu iki maçı da gol yemeden kazanacağız.